Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Sürgün.
Ha? <laughs> Aa. Aa.
Merhaba, siz de mi tutulmayı izlemeye gidiyorsunuz?
Tutulma mı? Güneş tutulması mı?
Hı hı.
Aa, işte bu harika bir haber. Bunu asla kaçırmak istemem.
O zaman bizimle gelin. Biz birlikte ilerideki büyük kayaya gidiyoruz. Tutulma en iyi oradan görülüyor.
Tamam, anlaştık. Mutlaka geleceğiz.
Orada görüşürüz.
Teşekkür ederim. Akka, tutulmayı izlemeye gidebilir miyiz?
Mümkün değil Nils. Bir sonraki durağımıza daha yeni geliyoruz. Programı bozmak istemezsin değil mi canım? Hadi çocuklar, inişe geçiyoruz.
Ay. Ah, buna inanamıyorum. Akka istese bu kadar kötü bir konaklama yeri bulamazdı yani. Şu ağaçlar yüzünden gökyüzünü bile göremiyorum.
Sakin ol Nils. Bu kadar da önemli bir şey değil.
O kadar da önemli değil mi? Güneş tutulması olacak ve biz kaçıracağız. Aa. Gel Martin, açıklık bir yer bulalım.
Hı?
<laughs>
Ha? Nereye gidiyor bunlar? Neden gizleniyorlar? Aa, şimdi anladım. <laughs> Ormanda saklambaç oynayacaklar. <laughs> Çok severim. Ben de gidip oynayacağım. <laughs>
Ah, koskoca ormanda bir tane uygun yer olmaz mı canım? Çok garip.
Yo, çabuk saklanalım Nils.
Ha? Aa,
Bak, Smir burada. Gidip bizimkilere haber verelim.
aa, evet haklısın. Hadi. Hey, bir dakika.
Hı? Neden durduk?
Bu tilki bir kerecik işe yarayabilir.
Smir mi işe yarayacak? Biraz mantıklı ol.
Onu bizimkilerin olduğu yere çekersek Akka da buradan gitmemizi söyler ve biz de gidip güneş tutulmasını izleyebiliriz. Güzel fikir, kabul et yani.
Bana soruyorsan bu duyduğum en kötü fikir. Senin için bile çok tehlikeli.
Yapma. Bu sayede tutulmayı izleyeceğiz. Hiçbir tehlikesi yok. Güven bana. Smir'i kolayca kaçırabiliriz hem. Sonra bana teşekkür edeceksin, gör bak.
No.
Hey, bizim kazları gördüm. Güzel bir yer bulmuşlar. Bak hemen şuradalar.
Aa, bizim küçük adam ve tüylü dostları. Bilgi için teşekkür ederim. <laughs>
Her şey planımıza uygun gidiyor. Hadi beni götür Martin. Bizimkilere haber verelim. Acele edelim hadi.
Yakaladım.
Gorgo şimdi hiç sırası değil bak, bırak beni.
<laughs>
Simir geliyor, hemen gitmemiz gerek.
Aa, Simir de mi bizimle oynuyor? O zaman gidip onu da bulayım. Hoppa!
Hemen gitmeliyiz Martin.
Hı?
Kaçın kaçın, geliyorlar.
Dur! Sakın kazlarıma dokunayım deme.
<laughs> Sahiden de buradasınız. Nils doğru söylemiş. <laughs>
Merhaba. <laughs> Yakaladım seni küçük tilki.
Oh. Benden ne istiyorsun?
<laughs>
Bu sefer kıl payı kurtulduk.
Simir bizimle oynamak istemiyor.
Arkadaşlar dikkat, Simir geliyor.
Simir çoktan geldi gitti bile. Bu konuda bize söyleyeceğin bir şey var mı?
Nasıl desem bilemiyorum.
Martin?
İtiraf ediyorum, Nils'in planıydı. Ona tehlikeli olduğunu söylemiştim.
Martin dur.
Plan mı dedin? Ne planı bu? Hadi Nils, cevap ver.
Burada olmak çok canımı sıkmıştı. Bırak güneş, ağaçlar yüzünden gökyüzünü bile göremiyoruz yani. Ben de Simir buraya gelirse biz de ormandan çıkıp güneş tutulmasını izlemeye gideriz demiştim.
Yani sen sırf güneş tutulmasını izlemek için biz dostlarını tehlikeye mi attın?
Aa yok canım, o kadar da abartma. Tehlike falan yoktu ki. Simir'den önce gelip size haber verecektik hem.
Ben abartıyorum öyle mi? Az önce senin yüzünden ne yaşadık haberin var mı? Sizce sırf kendi keyfini düşündüğü için hayatımızı bu şekilde tehlikeye atması affedilecek şey mi? Kararımı açıklıyorum. Nils, hepimizin canını tehlikeye attın. Seni gruptan atıyorum.
Ha?
Oh.
Gruptan mı atıyorsun? Yani artık aranızda olamayacak mıyım? Aa, hayır, ciddi olamazsın. Ben kimseye bir şey olsun istemedim ki. Şaka yapıyorsun değil mi? İyi. Tamam, keyfiniz bilir. Biz kendi başımıza daha rahat ederiz. Hadi Martin, gidelim. Martin!
Çok üzgünüm Nils.
Aa. Bu sefer çok ileri gittiler ama. Neyse, şimdi bir açıklık bulayım. En azından tutulmayı izleyebileceğim.
Ha? <laughs> Yaşasın! <laughs> Ha?
Yaklaşma. Koleksiyonuma koyacağım.
Ne? Ben senden önce gördüm.
Ama ben senden daha önce kaptım. Şunun güzelliğine baksana. Diğer 999 tanenin yanına gidecek.
999 tane fındığın mı var? Bir tanecik eksik olsa ne olacak ki? Lütfen verir misin? Bak gerçekten açım.
Peki öyle olsun, al bakalım.
Ne?
Ama küçük bir ricam olacak.
Anlaştık.
Şimdi şuradaki fındıkları toplarsan sana bir tanesini veririm. Ben tek başıma yapamıyorum.
Bu işin karşılığı yarı yarıya olmalı. Ay, peki ne yapalım? Bir fındık hiç yoktan iyidir. Ha, yılan! Yılan!
Yardımın için teşekkür ederim. Şunlara bir bakar mısın? Ne kadar güzeller değil mi?
Ha?
Az kalsın unutuyordum. Al bakalım, işte senin payın.
Bu yaptığına inanamıyorum. Hatanı görmüyor musun? Sırf yılan fındıkları bıraksın diye beni oraya gönderdin. Hayatımı tehlikeye attın.
Hadi canım, o kadar da abartma. Tehlike falan yoktu.
Ha, ben abartıyorum yani.
Ben abartıyorum öyle mi?
Az önce senin...
Az önce senin yüzünden ne yaşadık haberin var mı? Yani sen sırf güneş tutulmasını izlemek için biz dostlarını tehlikeye mi attın?
Ah.
Hey!
Teşekkür ederim ve hoşça kal.
Ha? Nils, beni de ödünç alabilir miyim? Aa, unutmuşum.
Oh, onu ben de çok özledim. Böğürtlenleri hep onun beresine koyardım.
Ne güzel, ne akıllı buluşları vardı değil mi? Senin kanadın kırılınca atel bağlamıştı.
<laughs> Benimle de hep saklambaç oynardı. Çok eğlenirdik. <laughs> Onu çok özledim ben, çok.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Gidip onu arayacağım. Nils benim en iyi dostum. Ne olursa olsun onu öylece bırakamam. Hı?
O kadar kolay vazgeçeceğimi beklemiyordunuz değil mi? Ama bu kez sadece bir tane kazın peşine düşeceğim.
Nils? Hı? Merhaba Sincap. Dur, sakin ol. Buralarda minik boylu bir çocuk gördün mü acaba?
Bana sakın o çocuktan söz etme. Koleksiyonumu dağıttı. Sonra da toplamama yardım bile etmeden çekip gitti. Çok saygısız bir çocuk o.
Oh.
Dikkat et arkanda.
<laughs> Merhaba kaz kardeş.
İmdat!
Ha?
İmdat! Yardım edin!
Nils yardım et. Ay.
Hayır! Çabuk gelin buraya. Daha işimiz bitmedi.
Oh.
Ah, o nasıl?
Nils, sen ne cüretle buraya gelirsin?
Ben...
Benim hayatımı kurtardı. Artık grupta değil biliyorum ama beni Simir'in elinden kurtardı.
Bizi bile bile tehlikeye attı. Artık bizimle birlikte kalamaz.
Fakat o gittiğinden beri hiç mutlu değiliz. Doğru söylediğimi sen de biliyorsun.
Evet doğru, Nils bize her zaman yardım eder ve şakalarıyla da bizi güldürür.
Ve benimle de hep saklambaç oynar.
Ha? Hmm.
Siz susun da onu dinleyelim bakalım. Kendini nasıl savunacak merak ediyorum.
Geç de olsa bencilliğimin ve sizi tehlikeye attığımın farkına vardım. Senden sadece özür dileyebilirim. Tek isteğim buradan gitmekti. Smir'in saldırmasını tabii ki istemedim.
Sana inanıyorum Nils, ancak bunu bir daha yapmayacağını nasıl bilebilirim?
Ben bu grubu gerçekten çok seviyorum. Benim için çok önemlisiniz.
Oo, tamam tamam, cezanı iptal ediyorum, oldu mu? Nils Holgersson tekrar grubumuzun üyesi oldu. Ama bir daha böyle bir hata yaparsan...
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim Akka. Söz veriyorum çok uslu olacağım.
<coughs> Pekala, artık havalanıyoruz. Herkes yerini alsın.
Evet.
Yaşasın! <laughs>
Burada ne yapıyoruz? Yola devam etmiyor muyuz?
Bugün birinden çok özel bir tabiat olayı yaşanacak diye duymuştum. Ben de hep birlikte izleyelim dedim.
Nasıl? Yaşasın! Evet. Teşekkür ederim Akka.
Merhaba, gelmişsiniz.
Hı? Evet. <laughs> Aa, işte. Vay.
Oo.
Düşünsene Akka, bunu kaçıracaktık.
Evet, ama buraya karanlıkta uçmak istemediğimden geldik. <laughs>